Merhaba arkadaşlar, Outlast'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Outlast'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlarsınız arkadaşlar, Bodrum katına inmiştik. Bodrum katında jeneratörü açmaya çalışıyorduk. Bodrum jeneratörü yeniden çalıştır. Evet. Bu göreve devam ediyoruz arkadaşlar. Oyunun sesini birazcık kısmak istiyorum. Evet. Şöyle bakalım. Bir dakika, şöyle bakalım. Burada biri yok. Burada da yok. Koşalım biraz. Tamam. Tam burada da yok. Şimdi bakıyoruz. Buralarda mı? Şu an gözükmüyor. Dur, çık şöyle. Bu kapı açık değil. Sanırım en son oynadığımız yerde save etmedi arkadaşlar burada. Neyse şu kapıyı açalım. Evet, burayı save etmemiş arkadaşlar. Yeniden yapacağız buraları. Böyle hızlı hızlı gidip yapsam olur mu? Olur, hemen burayı da açalım şöyle. Ananın oradan geldi. Burayı yaptık. Beni görmedi. Oradan geçecek şimdi. Evet, normalde buraya gelmeyecek. Biz buraya geldik ya. O garanti gelecek buraya. Sanki geçireceğim buraya ya. Neredesin lan? Neyse bekleyelim şöyle biraz arkadaşlar. İyi, bu sefer o iki yeri biraz hızlı yaptık. O son kaldığımız odaya gideceğiz direkt arkadaşlar. Gitti değil mi o? Korktum ya. Ananı sikeyim. Lan kalk. Kalk götünden lan götünden. Beni bekledi ya, beni bekledi ya bildiğin. Evet arkadaşlar, birazcık daha bekleyelim. Evet geçelim. Gitti sanırım. Pilimizi de değiştirelim kameranın.
Bak orada. Bak şöyle gitti. Arkadaşlar hızlı koşma basacağım diye hep şeye basıyorum. Eğilmeye basıyorum. O yüzden sıkıntı oluyor. Geçsene şuradan tekrar. Lan dur, geliyor mu? Fake. Hadi git hadi. Evet, bekliyoruz. Hadi çabuk git ama sen de 2 saat gitmiyorsun ya. Gitti mi acaba arkadaşlar? Bak yandan fırlama uçarım. Lan nerede bu? Lan adamın elinden korktum. Bak şuradan gelmiyor değil mi? Koş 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 koş. Ananı sikim. Ananı sikim. Uf. Cidden korktum ama ya. Bu sefer korktum yani. Evet arkadaşlar, elektriği açtım, jeneratörümü açtım arkadaşlar. Bayağı bir zorlandım, 5-10 dakika boyunca uğraştım. Daha da sürerdi ama böyle korkularımın üstüne ittim arkadaşlar. İttim ne ittim. Şu an kalbim çok kötü, böyle acıyor kalbim. Şimdi görevde ana kontrol kapılarını açmak için güvenlik kontrolüne ne git diyor. O kartla açtığımız yeri diyor sanırım. Uf, kalbim. Evet geldik buraya. Tekrar buraya mı oturacağız? Tamam. Ananı ne oldu? Ah iğne.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness.
Ay senin ben. Tövbe tövbe ya.
Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth.
Ne oluyor la orada?
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Allah korusun.
Orada çok garip şeyler oldu arkadaşlar. Evet. Bekledik. Bir yerde uyanıyoruz. Nerede uyanıyoruz? Bu ne lan? Ha, yatıyoruz. Odadayız bir tane. Sanırım. Evet, kameramız da orada. Evet, son kontrol bende kaydediliyor. Ha, burada da bir... Bir dakika, ne dedi orada ben anlamadım ya. Dokümanlar. Bire baktık galiba. Açın lan kapıyı. Helal. Of kalbim. Ne oluyor lan? Artistik yapma. Tamam, bunu da çektik. Nasılsın canım? Tövbe tövbe ya. O ne lan? O ne? Manyak mısın oğlum sen?
Who's this?
Açabiliyoruz mu? Yok.
Father Martin's man.
Bu ne lan?
He looks I would like to kill him.
Çıplak onlar.
As would I.
Tövbe tövbe ya. Ne yapacağız burada? Görevde ne diyor? Neyle bakıyorduk göreve? Allah Allah, görevde de bir şey demiyor.
Slow. Such vision. I want his tongue and liver. They are yours.
Burada bir şey var mı? Tövbe tövbe ya. Burada da bir şey yok. Tamam. Bu kapıyı da açamıyoruz. Tamam. Aha. Açıldı bura. Ha, buradan kaçacağız.
Bana lan. Ha, yukarı mı? Ananı. Ha. Ne yapıyorsun lan sen manyak? Lan. Abi. Ha, dur, değiştir değiştir değiştir. Bir şey çıkma. Şuradan gidemiyoruz mu ya? Tamam, ben buradan gidiyorum. Şimdi nereden gideceğiz? Açamıyorum. Açamıyorum dayı. Sen takıl orada biraz. Ben araştırma yapıyorum buralarda. Tövbe tövbe ya. B blok. B blok değil mi? Aynen. Buradan bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır, buradan da yapamıyoruz. Evet. Evet, şöyle çıkıntının üstünde ilerliyoruz. Evet, şöyle ilerliyoruz arkadaşlar.
You I said wait until I finish.
Açamıyorum dayı. Kusura bakma.
But I saved something for you.
Tövbe ya. Burası da açılmıyor. Çıkışa gitmek için kan izlerini takip et. Ha tamam. Ne yapıyorsun lan? Çık buradan. Ha. İyi tamam. Kaydediliyor. Ulan lan ne var orada? Ha dur, pil mi şu? Ha pil alırım bir daha. Dur, eğilerek mi alacağız? Hı. Pil alırım bir daha. Helal. <laughs> Tamam kalk ayağa. Kalk ayağa tamam. Lan kalk ha. A blok. Lan dur. Lan. Açabiliyoruz mu burayı? Yok buraya. Bu konuşma sesi ne be? Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın sen ya? Al şu notu. Oku. Kimden? Tamam. Sanat programının iptali ile ilgili milletim bana verdi. Hastalarım var dedim. Parmak boyu. Ay, uykum geldi arkadaşlar, kusura bakmayın. Ne yapıyorsun lan sen? Tamam sen takıl dayı burada. Burada da bir şey yok. Bir şey yok değil mi burada da? Aynen. İn aşağı. Evet, az önce şuradan girmeyi denedik, olmamıştı. Kapıları kapatmak.
Ne yapacağız? Şuradan atlayacağız.
Just shut up! Let me think for a minute! Quiet!
Şerefsiz. Neyse arkadaşlar, bu muhtemelen buradan gideceğiz ama ben bir de bu kapıyı açacağım. Uş, sakin ol lan.
They weren't experiments. They were rituals.
Ha, buraya büyük ihtimalle saklanabileceğim.
Conjuring.
Açabiliyor muyuz? Yok, açamıyoruz. Kalsın. Burada bir işaret var. Lan gönder lan, e-mail yok mu? Hot dog falan. <laughs> Facebook'tan. Yani beni görünce bir şey yapacaksın mı? Kaç lan kaç. Gelmiyorsun değil mi? Tamam. Ananı sik. Ananı sik. Bak ya, şerefsize bak, geliyor. Neyse gir şuradaki yatağın altına. Tamam çık. Ananı sikim, nereden gördüm? Tamam görür oraya şey yapsam artık. Kaç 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 kaç. Şuraya saklansam görür müydü ya acaba? Kapıyı kapat, saklanacak yer. Buraya saklan. Tamam. Bu bayağı heyecanlı ya arkadaşlar. Ay. Bay bay. Çıkmak için sol fare tuşuna bas. Tamam. Gittin değil mi sen? Nerede gittin? Kırdın mı lan kapıyı? Ben de kapıyı kapatacaktım.
Orada. Gir içeri. Evet, gitti sanırım. Buradan ne var lan? Yine pil. Lan burada başka bir şey yok. Şuradaki lavuk da gitmiş. Buraya bir pil için mi soktum? Ay ben seni... Buraya gelmez herhalde çünkü saklanacak yer falan da yok. Görevde ne diyor? Görev... Bakayım buralarda da bir şey yok herhalde. Kan izlerini takip et diyor. İyi, kan izleri nerede? Heh, burada. Tamam hadi. Bu. Kaydediliyor. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde burada sonlandıralım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Farklı bölümlerde, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. 2, 2.